Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da SkyWars oynayacağız arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an videomuza geçelim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Hop. Şöyle. Şunu alayım. Yani daha demin çok fena bir video çekmeye çalıştım. <laughs> Olmadı. Olmuyor, olmuyor. Yani bu dönemde video çekmek zor. Bu dönemde zor bulur öyle. Videolar çok zor bulunur. Hop. Evet arkadaşlar, her videoma like atıp yorum atanlar var. Gerçekten onlara çok teşekkür ediyorum. Görüyorum, normal kanallarda hiç olmayacak yorumlar atıyorsunuz mesela. Ben görmüştüm 100 abonelik kanalda 7 tane şey falan var, yorum falan var. Bizimkinde 30'larda bir şey vardı. Yani bunun için gerçekten size çok teşekkür ediyorum. Şimdi bugün gördüğünüz gibi SkyWars oynuyoruz. Hop. Hop. Orada bir tane sunucu açmayı düşünüyorum. Hani <clears throat> orayı da açınca videolar çekeriz orada da. Hani açarsam tabii, açacağım demeyeyim de. Hop. Şuradan. Hop hop. Nerede bunlar? Şurada. Aha burada. Full set olmuşsun kardeşim. Evet, adam lagger. Ya da ben mi lagger'ım anlamadım. Ya da adam lagger oğlum, ben de olmuyorum. Bir gelsin bu adam beni keser normalde de, o yüzden bir şey yapmak istemiyorum fazla. Keşke düşseydim. Abi ya, kanser misin? <laughs> Neyse. Öbürkü arkadaşımız nerede? Öbürkü arkadaşa gideceğim ben, öbürkü. Öbürkü arkadaş. Öbürkü arkadaş. Öbürkü arkadaş nerede? Şurada. Aynen şurada. Biliyorum kankam. Hop tamam. Şu arkadaşı biz bir bence keselim. <laughs> Garibanım ya. Aa, adam orada ya. Ben görmedim seni ya. Sen devam et işine ya. <laughs> Evet, ilk roundumuzu aldık arkadaşlar. Öbür roundumuza geçelim. Arkadaşlar umarım bu video kaydediliyordur. <laughs> Ağlarım yoksa. Hiç kontrol etmedim ama o ediyordur herhalde. Çünkü daha demin öyle bir şey geldi başıma. Hop. Hop hop. Yani bugün oynuyoruz oyunu ya. Oynuyoruz biz bu oyunu. Hop hop. Derken düşmem yok muydu orada?
Hop. Orada arkadaşlar daha deminki turda dediğim gibi gerçekten çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Ben de size karşılık olarak yani bir sürprizim olacak. Hop. Çekiliş düzenlemeyi düşünüyorum. Ama 100 abonelerde falan, zaten 100 aboneye ne kaldı? Çok az kaldı. Hop. Hop. Discord'umuza da gelen arkadaşlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Hop. Seni ben bir keserim. Ve bende ping var galiba. Oyun donuyor arasında. Neyse, ping bizi durduramaz. Ping bizi durduramaz. Durdurur ya da durdurabilir. Gençler durdurabilir. Aynen durduruyormuş. Durdurabiliyormuş ping. <laughs> Arkadaşlar ping çıktı, oyun kaybediyoruz. <laughs> Ping'den dolayı oyun kaybettiler. Neyse, bir elin zararı olmaz derken iki elin zararı oluyor. Gerçekten bu çok yaşanan bir olay. Hop. Orada arkadaşlar video atıyoruz. 2 günde 40 abone, 50, ya 40 abone demişim pardon. 40 izlenme, 50 izlenme falan oluyor. <laughs> Gerçi 40 abone falan bir günde video atıyorum 40 abone oluyor falan demiş. <laughs> İyi olur aslında. Ben şuna gideceğim ya. Seninle hiç uğraşamayacağım. Bir set bulayım. Abi. Abi ne yapıyorsun? Hop sen öl. Hop. Şunu giy. Şunu giy. Bir de şunu elime alayım. Ve okey. Şu arkadaş da çok yardım etti bize. Çok teşekkür ediyorum sana da. <laughs> Hop. Maalesef ben sana yardım edemeyeceğim. Çünkü videodayım. Videoda olmasam yardım eder miydim bilmiyorum. Etmez miydim? Şşt, kes lan buraları kes. Oha. Hayır, düşmedim. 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 Ben düşmediysem bu oyun bendedir. Yani ben biliyorum. Aa, Cyber oyuna girdi. Cyber. Bir dakika, neden böyle bir şey dediysem bilmiyorum. Cyber sana çok sağ diyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan yorumlara. Abi. Abi ciddi misin? Abi ciddi misin ya? Yanmak en sevmediğim şey ya. Dur ya dur. Öleceğim öleceğim. Abi bak, bir elin zararı olmaz diyorum ama. Nasip hadi bak. Hop. Tamam. Güzel. Bak ben dikenmeyi çekiyorum. Beni sinir etme ben diyeceğim. Vallahi evine gelir bulurum. Camlarınızı kırarım. Annene de aha o yaptı derim. Nereden çıktı bilmiyorum.
Hop. Hop. Güzel olta çıktı. Bak olta kiti almayınca olta çıkmaz. Olta kiti alınca olta çıkar. The CraftRise'ın yaptığı bir şey ben bilirim. Şok oluyor. Bak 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 bak, gördün mü? Şimdi set de vermiyor. Şimdi bak ben böyle diyorum, CraftRise beni duyuyor. Orada MVIP'yim, o kadar MVP sprey almamış. Aa. Full set. Güzel, her şeyim full. Seni bir keserim o zaman. Hop. Kankam senin botun yok. Botu olmayanlar çabuk ölürmüş. Neden bilmiyorum, bana öyle geliyor. Bu adamın botu yok mesela, hemen ölüyor gibi geliyor bana. Gel gel. Hop. Ben öldürdüm onu. Eyvallah. <laughs> Adam kestim ya. Çaldım birazcık ama. Kusura bakma. Ya kusura bakarsan bak bana ne kardeş. Abi, abi özür dilerim abi, büyüksün. Abi büyüksün abi. Lan ne büyüğü lan, küçücüksün. Şaka şaka. Yani beyler bu gelmez, tamam mı? Ben bunu biliyorum. Gelsen atar, gelmezsen düşer. Düşeceğim mi? Düş. Git ya git ya kal, ya git ya kal. Kal ya da git. Bak git ya da kal kardeşim. Tamam mı? 5 saatimi seninle harcayamam. Ay 5 saatimi seninle harcadım, yemin ediyorum 5 saat. Oh. Ah. Ah, geliyor adam. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Adam arkanda. <laughs> Adam arkasında çocuğun. Hadi. Aa, ben bu fırsattan yararlanırım. Hop. Hop. Hadi uçtum. Geber sen de. Geber. Hayır. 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 Düşme düşme düşme. Olta spamı yapmam lazım. Pardon. <laughs> Yapmazsam ölecektim. Bakayım adamın seti nasıl. Güzel. Fazla değil. Ama benim oltam bitiyor. Oltam biterse adamı kesemem. Çünkü canım az. Artı oltam yok. Ne yapıyorsun kanka? Buradasın. Ha, tamam. Ben bunu keserim. Kendini... Evet. Bir round daha kazandık. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuradaki minik YouTube yazısının hatırına. Yazık. Yazık yani. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize bakın ve bay bay.